Bu programın sizlere aktarılmasında yardımcı olan kameraman arkadaşım Ali Deryalı, montaj ekibindeki arkadaşım Mete Asilsoy, Çiftçinin Saati programı yapım koordinatörü Ziraat Yüksek Mühendisi Erkut Uluçam ve bugünkü BRT yayın ekibi adına ben Sözel Gürçınar hepinize iyi günler dilerken yine her zamanki temennimizle sizlere veda edelim. Ürününüz bereketli, kazancınız bol olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın değerli izleyenler.
Günaydınlar, mutlu sabahlar diliyoruz. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. 16 Haziran Pazartesi gündemiyle karşınızdayız. Sabah Haber'e hoş geldiniz. Öncelikle düne yansıyanlara, öne çıkan başlıklara hızlıca göz atalım. Ardından hem gazetelerde hem de bültenlerimizde konu başlıklarını detaylı olarak ele alalım. Bugün gündem İsrail-İran savaşı. Savaşın son gelişmelerini aktaracağız, okuyacağız. Diğer yandan dün Cumhurbaşkanı Tatar'ın çağrısıyla Cumhurbaşkanlığında güvenlik toplantısı yapıldı. Toplantının başlığı ise İsrail-İran savaşı dolayısıyla oluşabilecek tehlikeler ve alınması gereken tedbirlerdi. Tatar, Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le de bu savaşın ülkemize etkileriyle ilgili bir telefon görüşmesi de gerçekleştirdi. Detayları ayrıntılı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Yine bu savaşla ilgili Başbakan Üstel ve CTP kanadından da değerlendirmeler yapıldı, bakacağız. Bir diğer başlıksa Başbakan Üstel'in Azerbaycan'ın Şuşa şehrindeki temasları oluyor. Üstel orada Yeni Dünya Düzeni, Jeopolitik Boyutlar ve Küresel Çağrılar Konferansı'na katılıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türk dünyasının ilişkilerinin önemine ilişkin bir de konuşma yaptı. Türk devletlerine bir kez daha seslenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın dedi. Ayrıntılara bakacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu'nun Bakü'de katıldığı Türk Devletleri Teşkilatı Bakanlar Toplantısı'na dair detaylar ve Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı'nın Kıbrıs Türk Çağdaş Kamu Araçları İşletmecileri Derneği ile Kıbrıs Türk Toplu Taşımacılar Birliği ile gerçekleştirdiği görüşmede toplu taşıma projesiyle ilgili yaptığı açıklamalar öne çıkıyor. Yazılı basına bakalım. Öne çıkan başlıklar şu şekilde: vatandaşların ülkemizde artan suç olaylarına karşın yorumları, İsrail-İran Savaşı ile ilgili liderlerin açıklamaları, Belediye Emekçileri Sendikası Başkanı Mustafa Yalınkaya'nın Lefkoşa Türk Belediyesi'ne yeni mezarlık alanı yapılması için tahsis edilen arazinin Bakanlar Kurulu kararıyla geri alınmasına karşı yaptığı açıklama bugün yazılı basının gündemine taşındı. Tüm bu başlıklar ve daha fazlasını bültenimizde ve gazetelerde sizlerle paylaşacağız. Sabah Haber ekibiyle yaklaşık 3 saat yayındayız. Bizleri 100.1, 102, 90.6, 89.6 radyo frekanslarımız, ayrıca Facebook, YouTube ve Smart TV uygulamalarından takip edebilmeniz mümkün olacak. Ben Ülgen Aksay, Sabah Haber başlıyor. 16 Haziran Pazartesi gündemiyle devam ediyoruz. Bugün sabah 8.15'te Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu, İskele Doktor Suat Günsel Devlet İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilere karnelerini takdim edecek. Saat 10'da Meclis Genel Kurulu toplanacak. Günün ikinci yarısına baktığımızda saat 16'da iklim değişikliğinin insan sağlığı üzerine etkileri konferansı düzenlenecek. Saat 18'de Güzelyurt Portakal Festivali korteji düzenlenecek. Saat 20.30'da ise festivalin açılışı yapılacak. Böylelikle gündemi aktardık. Ülkemiz gazete manşetleriyle devam ediyoruz. Evet, Kıbrıs Gazetesi bugün ülkemiz basınındaki ilk gazete olacak ve bugünkü manşetine Başbakan Ünal Üstel'in Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde düzenlenen konferansa yapmış olduğu konuşmayı paylaşıyor Kıbrıs Gazetesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, adaletin sağlanmasıdır ifadesiyle oradaki konuşması özetleniyor. Yeni Dünya Düzeni, Jeopolitik Boyutlar ve Küresel Çağrılar Konferansı'nda Türk devletlerine çağrıda bulundu diyor gazete. Ayrıntılar birazdan. Spot haberlere bakalım. Sürmanşete bakıyoruz. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın çağrısıyla İsrail-İran Savaşı'na yönelik güvenlik toplantısı yapıldı Cumhurbaşkanlığı'nda dün. Bu toplantıya dair detayları görüyoruz. Cumhurbaşkanı Tatar'ın yine bu toplantıyla ilgili yaptığı açıklamalarda öne çıkıyor. Spot haberlerde yine İsrail-İran Savaşı ile ilgili ayrıntılar da spot başlık halinde paylaşıldı. Hemen detaylara bakalım. Öncelikle manşetteyiz. Başbakan Üstel'in Azerbaycan temaslarıyla başlayacağız. Katıldığı konferansta yapmış olduğu konuşmasının ayrıntılarıyla başlıyoruz ayrıntıları irdelemeye.
Başbakan Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Doğu Akdeniz'de Türk dünyasının denize açılan kapısıdır diyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin jeopolitik öneminin altını çizdi. Biz artık Doğu Akdeniz'de bir stratejik güvenlik üssüyüz. Türk dünyasının serhat bekçisiyiz diyen Üstel, enerji yollarının güvenliği, deniz yetki alanlarının korunması, bölgesel istikrarın sağlanması gibi hayati konularda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemli bir direniş noktası olduğunu da kaydetti. Kıbrıs'ta çözümün egemen eşitliğe dayalı iki devletli çözüm olduğunun altını çizen Başbakan Üstel konuşmasında Türk devletlerine seslenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması yalnızca bir diplomatik mesele değil, tarihi bir adaletin yerine gelmesidir. Türk milletinin kaderini tayin etme hakkıdır. Bu Türk dünyasının tarihi sorumluluğudur. Biliyoruz baskılar var ama siz bu baskılara boyun eğmezsiniz ifadelerini de kullandı. Bir fotoğrafla da bu haber destekleniyor ön sayfada. Evet, hemen altındaysa İsrail-İran savaşıyla ilgili ayrıntılar bir fotoğrafla desteklendi. Bakalım. İsrail-İran savaşının 3. gününde de iki ülke arasında karşılıklı füze saldırıları devam ederken dünyanın önde gelen ülke liderleri arasında savaşın durdurulması için diplomasi trafiği yaşandı. Yine bu ifadeler, yapılan açıklamalar, bu görüşmeler ayrıntılı şekilde bir diğer gazetede paylaşılıyor. Orada detayları okuyacağız. Evet, bu savaşın ardından Cumhurbaşkanlığında dün bir toplantı düzenlendi. Bakalım toplantının detaylarında neler var? Tehditler ve tedbirler ele alındı diyor başlıkta. Cumhurbaşkanı Tatar, Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le görüştüğünü belirterek savaşın kısıtlı seyrettiği ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için yüksek tehlike içermediği bilgisi aldığını söyledi. Tatar, olası bir durumda Türkiye'nin kara, deniz ve havada yapılacak tüm faaliyetler için her daim hazır olduğunu dile getirdi. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı, Polis Genel Müdürlüğü ve Sivil Savunma Başkanlığı'ndan aldığı bilgilere göre ülkedeki sığınakların oldukça yüksek kapasiteye sahip olduğunu ve ihtiyaç halinde süratle hazır hale getirilebileceğini ifade eden Tatar, savunma tedbirlerinin de her zaman hazır bulunduğunu söyledi. Toplantıya dair bir fotoğrafla bu haber desteklendi. Evet, hemen yanında bir spot daha görüyoruz. İran, Rum lider Hristodulidis'i yalanladı diyor. Güney Kıbrıs'tan herhangi bir talepte bulunmadık diyor. Ve detaylar iç sayfadan paylaşıldı. Kıbrıs Gazetesi'nin ön sayfadan aktardığı haberleri detaylı olarak aktardık. Yeni Düzen'le devam ediyoruz. Yeni Düzen Gazetesi mülkiyet konusuyla ilgili bir haber paylaştı, bir açıklama aktarıyor.
Avukat Murat Metin Hakkı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Mediterranean Tours'la ilgili Türkiye kararını gazeteye değerlendirdi diyor. Mülkiyet krizi ve siyasi çözümün anahtarı Maraş başlığıyla da Maraş'a işareti diyor yapmış olduğu açıklamasında. Bazı ifadeler ön sayfadan aktarılırken röportaja dair detaylarsa iç sayfadan paylaşıldı. Evet, İsrail-İran savaşı bugünün en önemli gündem başlığı dedik. Yine Yeni Düzen gazetesi de spot halinde detayları paylaşıyor. Hemen altındaysa Girne Antik Liman'da kaçak tekne düzeni Ombudsman raporuna yansıdı diyor. Bir ifadeyle yine bu rapora dair detayı da vurguluyor Yeni Düzen gazetesi. Hemen ayrıntılarla devam edelim. Öncelikle manşetteyiz. Avukat Murat Metin Hakkı'nın açıklamaları var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Mediterranean Tours'la ilgili Türkiye kararını değerlendirdi. Bakalım neler söyledi, bazı ifadeler öne çıkarıldı dedik, ayrıntılarındayız. Bana göre Maraş hem gündemdeki mülkiyet krizi hem de siyasi çözüm sürecinde anahtar rolü oynayabilecek bir başlıktır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının esas temel anlam ve önemi artık Maraş'la ilgili olarak bir şey yapılması gerektiğidir. Dosyayı rafa koyup unutmak, geciktirmek bir mazeret değildir. Taşınmaz Mal Komisyonu faaliyete geçtiği 2006 yılından itibaren Maraş konusunda etkin çare üretememiştir. Maraş'ın açılışı konusu da bence başarısız bir hukuki, diplomatik sürece döndü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Taşınmaz Mal Komisyonu'nun çalışmaya devam etmesi